Yerinde dur o seni bulur ya. Biri olur ellerin olur ya. Caddede tur nasıl unutur ya. Konuş otur eller avutur ya. Vey vey vey. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur be şöyle. Gucci takımlar. Şekilsin öyle. Kıyakmış ablam. Bana da söyle. Reggaeton, rap, pop ya da rock. Yaptım hepsini sizden uzak. Kuruldu kankam kurdu tuzak. Daha kaz gelecek lan sen ne salaksın. Benim daha iyi sevim bari. Gökçeada'ya gel verim daireyi. Gül pansiyonda evim gari. Alamadım hala bir Ferrari. Sen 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 yedin naneyi. N'olacak n'olacak evin hali. Dönmüş bir ton film dahi. Ayarladım beş filin iyi. Yerinde dur o seni bulur ya. Biri olur ellerin olur ya. Caddede tur nasıl unutur ya. Konuş otur eller avutur ya. Sormadım şimdi kimle nerede. Bir şey duymadım ve görmedim. Onu utandıran bu cümlelerde gözleri kısılıyor gözleri. Özledim ben seni özledim. Bir minik tuttu sözleri. Yazdı tam kalbin üstüne. Sar beni sar sana göstereyim. Yerinde dur o seni bulur ya. Biri olur ellerin olur ya. Caddede tur nasıl unutur ya. Konuş otur eller avutur ya. Yerinde dur o seni bulur ya. Biri olur ellerin olur ya. Caddede tur nasıl unutur ya. Konuş otur eller avutur ya.